It's time to start enjoying everyday life.
Sorunlarınıza nasıl tepki veriyorsunuz?
Çöldeyken takındığımız tavır orada ne kadar kalacağımızı belirler. Şikayet edersen kalırsın, tapınırsan çıkarsın.
Hayattan keyif alın da az sonra.
Take the time today to enjoy your peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.
Bugünkü vaazımın başlığı son zamanlarda aklınızda ne var? Son zamanlarda neler düşündüğünüz hakkında bir anket yapacak olsak, hayatımızda olanlar ve aklımızda olanlar arasında rahatlıkla bağlantı kurabiliriz. Ben yıllarca yıllarca kiliseye gittim ama kimse düşüncelerimin hayatımı etkilediğini söylemedi. Kendi düşüncelerimi düşünebileceğimi, düşüncelerimi seçebileceğimi bilmiyordum. Doğru olmayan bir şey düşündüğümde bunu düşünmek zorunda olmadığımı bilmiyordum. Hatta bunu düşünmemin aptallık olduğunu hissediyordum. Haftalarca kilisede oturup gündelik hayatımızı etkileyecek şeylerin bize öğretilmemesi bence çok üzücü. Çünkü öğretiler öğrenmek harikadır. Hepimizin sağlam öğretiye, nasıl yaşamamız gerektiğini bilmeye ihtiyacımız var. Düşüncelerimiz konusunda ne yapacağımızı bilmiyorsak, Tanrı'nın istediği hayata sahip olamayacağız. Süleyman'ın Özdeyişleri 4'e 23 diyor ki, her şeyden önce de yüreğini koru. Çünkü yaşam ondan kaynaklanır. Yüreğinizi korumak sizin göreviniz. Evet, benimle birlikte benim görevim. Benim görevim. Aklını koru diye de okuyabiliriz bunu. İçinizde olanlar iç varlığınız denmek istiyor. Düşüncelerinize dikkat etmelisiniz. Tavırlarınıza dikkat etmelisiniz. Düşünceler tavırlar üretir. Eminim bu sözü duymuşsunuzdur. Tavrınız durumunuzu belirler. Tavrınız hayatta ne kadar ilerleyeceğinize karar verir. Amin. Amin. Her şeyden önce de yüreğini koru. Her şeyden önce yaptığımızda bunu hemen bir kere yaptık bitti demek değildir. Bunu devamlı bir şekilde yapmamız gerekir. Devamlı, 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 devamlı. Şu noktada durup diyebilirim ki ne kadar yaşarsanız yaşayın, ne kadar ruhsal olursanız olun, yaşadığınız sürece hayatınızın her bir günü şeytan bir şekilde bir yoldan sizin aklınıza yanlış düşünceler sokmaya çalışacaktır.
Ve sizin bu yanlış düşüncelere karşı durmanız egemenlik için neyin yararlı olduğuna karar vermeniz demektir. İşte bunu yapmanız gerekir. Aslında bu imkansız gibi gelir. Büyük bir sorun gibi görünür. Çünkü yıllar boyunca aklımızı başıboş bırakmışız. Kötü zihinsel alışkanlıklarımız var. Düşüncelerimizin değişmesi gerektiğini ilk öğrendiğimizde sanki her bir düşünceniz yanlışmış gibi gelir size. Hatta zaman zaman kendinizi boşlukta gibi hissedersiniz. Benim ilk başta olduğum gibi yani. Yani eğer öyleyseniz aman diyeceksiniz. İşte o zaman bana güvenin ki eğer devam ederseniz, sözü öğrenmeye devam ederseniz yavaş yavaş gün be gün daha iyiye gidecek, daha iyiye gidecek, daha iyiye gidecek, daha iyiye gideceksiniz. Ama bu demek değil ki şeytan size saldırmayı bırakacak. Sadece yanlış düşüncelere karşı kapıyı kapatmakta gelişeceksiniz. Yüreğini koru. Çünkü yaşam ondan kaynaklanır. Her şeyden önce yüreğini koru. Çünkü İsa bizim bir yaşama sahip olmamız için öldü. İsa özel bir yaşam için öldü. İman ettiğinizde eski karmaşayı ve hüznü elinizde tutup üstüne Hristiyan etiketi koymuyorsunuz. Neymiş? Sıradan bir karmaşamız yok. Hristiyan bir karmaşamız var. Neymiş? Normal bir hüznümüz yok. Hristiyan hüznümüz var. Tabii ki hepimiz biliyoruz, dünyada zorluklar ve sıkıntılar olacak. Ama Elçi Pavlus'un duası harikadır. Ölümünde onunla özdeşleşerek onu tanımak, dirilişinin gücünü bilmek ve böylece ne yapıp yapıp ölümden dirilişe erişmek istiyorum. Yani Pavlus diyor ki biz dünyada olsak bile, dünyada zorluklar ve sıkıntılar olsa bile, geçinmesi zor insanlar olsa bile, hayal kırıklıkları, kayıplar, trajediler olsa bile Mesih ve dirilişi aracılığıyla burada ama karmaşanın üzerinde yaşayabiliriz. İman ederseniz hiç sorununuz olmayacak demiyorum ama sorunlarınızı asla tek başınıza çözmek zorunda değilsiniz. Çünkü Tanrı vaat ediyor ki onu hayatınıza aldığınızda o sizi asla bırakmayacak ve asla terk etmeyecektir. Tanrı dağ başında da sizinle olacaktır, vadide de, ateşte de, selde de. Yani Tanrı her zaman sizinle olacak. Hiçbir zaman Sizden vazgeçmeyecek. Aklımız öyle önemlidir ki, sorunlarımıza bakışımız öyle önemlidir ki bu yüzden Kutsal kitabın şu sözüne inanmalıyız. Şeytanın kötülük için amaçladıklarını Rab iyilik için amaçlar. Zor bir durumda olduğunuzda bütün düşüncelerinizin olumsuzluğa ve kaderciliğe kayma eğilimi vardır. Umut yok, hiçbir şey değişmeyecek. Tanrı sözünü biliyorsanız ağzınızı açıp diyebilirsiniz ki şeytanın zarar için tasarladıklarını Tanrı iyiliğim için tasarlıyor. Bu şimdi kötü olabilir, kötü görünebilir, acıtabilir ama yolun ilerisinde bir yerlerde bu benim iyiliğim için olacak. Böyle düşünmeye başlarsanız zorluklardan geçmek için enerjiniz olur. Umudunuz sönerse yüreğiniz ezilir. Umudunuz olmadığında her şey söner. Umudunuzu söndürmeyin. Birisinin umutsuz olduğunu anlayabilirsiniz çünkü bütün tavırları asıktır. Yüzleri asıktır, omuzları asıktır, kolları asıktır, muhabbetleri asıktır, tavırları asıktır. Ama İsa dedi ki, başınızı doğrultun, kurtuluşunuz yakındır. İsa başları doğrultur, şeytan başları astırtır. Amin. Amin. Kutsal kitap Tanrı'nın onu sevenler için her şeyde iyilik için etkin olduğunu söyler. İşler iyi görünmeyebilir ama Tanrı iyidir. Ve iyi olduğu için o kötü şeyden bir mucize yaratabilir. Bir trajediyi zafere dönüştürebilir. Yani işiniz kötü gidiyor diye her şey kötü olacak demek değildir. Sizi gaza getirmeye çalışmıyorum. Bunun gerçek olduğunu biliyorum. Çünkü ben bunu hayatımda gördüm ve biliyorum ki bir süredir Rab ile yürüyenlerin tanıklığı aynıdır. Rab ile yürüyüşlerinin başında olanlar ya da henüz yürüyüp yürüyemeyeceklerine karar vermemiş olanlar ya da Rab ile yürüyüp şu an zor durumda olanlara hatırlatayım. Zor zamanlar sırasında düşüncelerinize ve sözlerinize dikkat etmek zorundasınız. Çöldeyken takındığımız tavır orada ne kadar kalacağımızı belirler. Bir daha söylememi ister misiniz? Evet. Çöldeyken takındığımız tavır orada ne kadar kalacağımızı belirler. Şikayet edersen kalırsın. Tapınırsan çıkarsın. Üzücü olan şeylerden biri şu, bunun hakkında daha sonra konuşacağız ama bazılarınızın cevabı ne biliyor musunuz? Bence hiçbir şey. Evet. Size şunu söyleyeyim, boşluk bir yerdir.
İnsanların akıllarının pasif olması, boş olması ve pek bir şey düşünmemesi yanlış şeyler düşünmek kadar kötü olabilir. Çünkü boş yer bir yerdir ve şeytan her zaman doldurabileceği bir boşluk arar. Doğru şeyler düşünmekle meşgulseniz şeytan aklınızı yanlış şeylerle dolduramaz. Hadi ama. Bu yüzden başka insanlara yardım etmek çok önemlidir. Bu yüzden Tanrı'nın egemenliği içinde hizmet etmeniz çok önemlidir. Bu yüzden Tanrı'nın egemenliği içinde hizmet etmeniz çok önemlidir. Dinlenmek için bol zamanınız olması önemlidir. Ama aynı zamanda fazla boşta olmamak da önemlidir. Aksi takdirde sıkılırsınız ve tek yaptığınız başka insanların hatalarını düşünmek olur. Bu yüzden başka insanlara yardım etmeliyiz. 2. Korintliler 10 lütfen. 4 ve 5. ayetler. Bugün aklın önemi konusunda sağlam bir temel yerleştirmek istiyorum. Çünkü herkesin bunları bildiğini varsaymak istemiyorum. Düşüncelerimizin hayatımızdaki şartlarla bağlantılı olduğunu bilmediğim bir zaman vardı. Eminim burada bunu bilmeyenler vardır. Dünya çapında televizyondan izleyen insanlar arasında da kesinlikle vardır. Çünkü savaşımızın silahları diyor. 4. ayet. Biz bir savaştayız. Söyler misiniz? Ben savaştayım. Ben savaştayım. Çünkü savaşımızın silahları insansal silahlar değil. Fiziksel silahlar değilse demektir ki ruhsal silahlar. Doğal bir silahı elinize alıp tutarsınız ama ruhsal bir silahı göremezsiniz. Çünkü şeytana karşı kullanabileceğiniz silahlar vardır ama bunlar görünmez. Güçlüler ama gözle görülemezler. Bu yüzden bir sürü insan ruhsal savaşta savaşmasını bilmez. Kaleleri yıkan tanrısal güce sahip silahlardır. Sonraki ayet burada bahsi geçen kalelerin aklımızla ilgili olduğunu söyleyecek. Safsataları Tanrı bilgisine karşı diklenen her engeli yıkıyor. Bütün bunlar nerede? Aklınızda. Hiç kendinizle tartıştınız mı? Tanrı hiç sizi bir şeye yönlendirdi, siz de mantıkla kıvırdınız mı?
Bazı insanların Tanrı hakkında öyle çok teorileri var ki Tanrı'ya inanamazlar. Safsataları Tanrı bilgisine karşı diklenen her engeli yıkıyor. Tanrı bilgisini bu kitapta buluyoruz. Kutsal kitapta. Ve her düşünceyi tutsak edip Mesih'e bağımlı kılıyoruz. Bu kitabın içinde neler olduğunu öğrenmeliyiz. Ve bu zaman alacak. Yani basitçe ifade etmemi isterseniz önemli olan burada neler yazdığını okumamız gerektiğidir. Eğer zaferli bir imanlı olmak istiyorsanız okumanız, çalışmanız, kendinizi eğiterek zaman harcamanız gerekecektir. Kendinizi eğiteceksiniz. Bir defa dua ettikten sonra doktor olup muayenehane açan bir doktora gitmek isteyecek kimse var mı aranızda? Peki böyle bir dişçiye gitmek ister miydiniz? Hayır. Hayır, birinden yardım istediğimizde profesyonel birine gitmek isteriz. Eğitim almış birine, deneyimli birine gitmek isteriz. Ve biliyor musunuz? Tövbe duası edebilirsiniz ve gerçekten de samimiyseniz İsa yüreğinize gelir. İsa'ya iman ettiğiniz, hayatınızı ona verdiğiniz için cennete gidebilirsiniz ama kitapta neler yazdığını öğrenmezseniz, işte o zaman hayatta zaferli bir şekilde yürüyemeyeceksiniz. Bu kitapta olanları öğrenmezseniz ve öğrenmekle kalıp uygulamazsanız zaferli bir şekilde yürüyemeyeceksiniz. Toplantılara katılabilirsiniz, kiliseye gidebilirsiniz, bir sürü söz işitebilirsiniz. Kutsal kitabınızda bir sürü şeyin altı çizili, yıldızlı ve kilise ilahiyatçısıymış gibi görünmenizi sağlayacak kadar renkli olabilir. Ama bu bir şey bildiğiniz anlamına gelmez. Bir şey bilip bilmediğimizi test etmenin yolu yaptıklarımızdır. Amin. Amin. Bunu bilmeniz gerek ve bunu bildiğinizde bununla hemfikir olmayan bir düşünce aklınıza geldiğinde bunun yalan olduğunu anlarsınız. Kandırmaca olduğunu anlarsınız. Şeytanın hayatınıza girmeye çalıştığını anlarsınız ve siz bir seçim yaparsınız. O zaman böyle düşünmeyeceğim. O hayalleri, teorileri, düşünceleri yıkacaksınız. Ve her düşünceyi tutsak edip Mesih'e bağımlı kılacaksınız. Aa, bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum.
Bu yüzden buradayız. Şunu öğretmeye çalışıyorum. Bir şey düşünüyorsanız ve yüksek sesle başka bir düşünce söylerseniz bu düşünce ilkini böler. Unutmayın. Bu yüzden bir şey düşünmeyi henüz durduramadığınız durumdaysanız, yanlış bir şey düşünmeye başladığınızda doğru şeyler konuşmaya başlayın. Böylece yanlış düşünce bölünür ve başka bir şey düşünürsünüz. Bu yüzden Tanrı sözünü öğrenmek ve Tanrı'nın sözünü yüksek sesle ikrar etmeyi öğrenmek önemlidir. Şeytan al bak bitti işte. Her şeyi iyicene mahvettin. Buradan çıkış yok dediğinde Yeremya 29:11'i bilmeniz gerek. Ağzınızı açıp şöyle söylemeniz gerek. Kutsal kitap diyor ki Tanrı'nın benim için iyi tasarıları var ve benim için iyi bir gelecek tasarladı. Geride olanları bırakıp ileride iyi şeylere bakabileceğimi söyledi. Şeytan sen yalancısın. Hata yapmış olabilirim ama bir geleceğim var. Bunu bilmiyorsanız, eğer bu gerçekleri bilmiyorsanız ha tamam diyeceksiniz. Size bu öğrettiklerimi ben bilmezken sabah uyanırdım. Ne zaman olacağını hiç bilmezdim. Belki 2 günde bir, belki 3 günde bir, belki 4, bilmiyorum. Sabah uyanırdım ve bir düşünce gelirdi. Sen depresyondasın. Kocam nasılsın derdi, ben depresyondayım. Ne dediğimi anlayan var mı? Sırf ne yapmam gerektiğini bilmediğim için şeytanın benden ne kadar çok şey çalmış olduğunu fark ettiğimde o kadar kızdım ki gidip vaizler dinlemek, öğretmenler dinlemek iyi bir şey ama önce kendinizi tanımalısınız. Onlara bakmakla zafer kazanamayacaksınız. Şeytan yılmadan aklımızda kaleler kurmaya çalışıyor. O bir yalancı. Sadece yalan söyler ya da doğruyu saptırır ki o da yalandır. İnsanları kandırmaya çalışır. Gerçek olmayan şeylere inanmalarını sağlar. Kandırılmak bu demektir. Gerçek olmayan bir şeyin gerçek olduğuna inanmanız demektir. Ne var ki gerçek olduğuna inanırsanız bu sizin için gerçektir ve gerçek olmamasına rağmen siz ona inandığınız için gerçek olur. Düşüncelerinizin ötesine geçemezsiniz. Aklın gittiği yerin ardından insan gider. Aklınız önden gider ve sizin için bir hayat hazırlar. Düşünceleriniz olumsuz ve işe yaramazsa Hayatınız da olumsuz olacak. Düşünceleriniz umutsuzsa umutsuzca davranacaksınız. Düşünceleriniz yoksulluksa asla bir şeyiniz olmaz. Büyük annem asla bir şeye sahip olmadı. Annem de olmadı, babam da sahip olmadı. Demek ki benim de olmayacak diyorsanız şeytan sizi kandırmıştır. Çünkü zaferiniz önceki nesle bağlı değildir. Kendi neslinizde İsa'nın kanıyla bir çizgi çekebilir ve baştan başlayabilirsiniz. Hadi ama şeytana karşı kullanabileceğimiz silahlar var. Ama bu ruhsal bir savaş, fiziksel bir savaş değil. Silahlarımız ruhsal silahlar. Bu savaşı normal bir şekilde savaşamazsınız. Şeytana vuramayız, ateş edemeyiz, onu boğamayız ya da iple bağlayıp hapse atamayız. Bazen şeytana öyle kızarız ki onu boğmak isteriz. <laughs> Hiç böyle hissettiniz mi? Kendinizi çaresiz hissedersiniz. Ne yapabileceğimi bir bilsem diye. Aslında tek yapmanız gereken kutsal kitabı okumak. Bazen diyoruz ki tamam ben ruhsal savaşa gireceğim. Kendimizi krize sokarız ve bağırırız. Sana karşı duruyorum şeytan. <laughs> Evet, etrafta yürürüz. Artık sana tahammül etmeyeceğim şeytan, etmeyeceğim. Biliyor musunuz ben dilimde tüy bitene kadar karşı durdum ama sonunda hala aynı sorunla karşı karşıyaydım. Sesim kısılana kadar şeytana bağırdım ama sonunda hala aynı sorunlarla karşı karşıyaydım. <laughs> Şeytana karşı durursak bizden kaçacaktır ama ayetin sadece yarısını söylemek işe yaramaz. Yakup 4'e 7 diyor ki bunun için Tanrı'ya bağımlı olun, iblise karşı direnin, sizden kaçacaktır. Hadi ama. İsa ruhsal olarak nasıl savaştı? Elçilerin İşleri 10'u 38'i çok severim. Her sabah aklıma gelir. Tanrı'nın Nasıralı İsa'yı nasıl kutsal ruhla ve kudretle meshettiğini biliyorsunuz. İsa her yanı dolaşarak iyilik yapıyordu. İşte ruhsal savaş budur. Her gün kalkıp gittiğiniz her yerde bereket olmayı kafanıza koyarsanız, kendi hayatınızda ne kadar acı çekiyor olursanız olun, şeytan size ne yapacağına şaşacaktır.
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy New peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.